Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yapay zeka ile nasıl para kazanabileceğinizden bahsedeceğim. İlk olarak yapay zeka tabanlı bir yazılım geliştirmek harika bir girişim olabilir. Ancak bunun için teknik bilgiye ihtiyacınız var. Eğer bu bilgiye sahip değilseniz endişelenmeyin. Yapay zeka eğitimi almak, yeni beceriler öğrenmek için en doğru adım olabilir. Bir diğer yöntem ise AI tabanlı dijital ürünler yaratmak. Örneğin ses tanıma uygulamaları ya da otomasyon yazılımları tasarlayabilirsiniz. İhtiyaçları belirleyin ve o alana yoğunlaşın. Ayrıca yapay zeka danışmanlığı da oldukça popüler bir hale geldi. Şirketlere verimliliği artırmaları için AI çözümleri sunabilir ve bu danışmanlıklardan ciddi gelir elde edebilirsiniz. İçerik üreticisi olarak yapay zeka araçlarını kullanıp içeriklerinizi hızla çoğaltabilirsiniz. Unutmayın, yapay zeka sadece bir araçtır. Önemli olan onu nasıl kullanacağınızdır. Başarı sizin tutkunuz ve çabanızla gelecek.